Ceketini hazır ettim. Ne var sanki o adamın davetine gidecek? Aziz benim içimde bir sıkıntı var. Gel vazgeç. Gitme.
Merak etme, bir şey yapmayacağım. Sen içini serin tut.
Sen böyle işler derken ben içimi nasıl serin tutayım? Sen bir söz verdin mi tutarsın. Söz ver bana o vakit. Kötü bir iş etmeyeceksin.
Söz. Rahatladın mı şimdi?
Beyim, bunu size gönderdiler.
Mösyö Pierre bu gece Aziz Payidar'ı yemeğe davet ettiler. Bu mevzunun sizi alakadar edeceğini düşündüm François. Bakalım kim kimin hakkından gelecek bu sefer.
Merci. Galiba sizin için hazırladığım ziyafeti pek beğenmediniz. Hı?
Beni buraya neden çağırdınız?
Edip Bey babanız benim için çok önemli bir insandı. Benim yakın arkadaşımdı. Hatta bu şehirdeki tek arkadaşım. Bu masanın etrafında çok güzel zamanlar geçirdik. Çok özel anılar paylaştık. Çok zor zamanlarda birbirimize destek verdik ve sırlarımızı paylaştık. Babanızın vakitsiz ölümü beni de derinden etkiledi.
Oh, tam zamanı. Hı. Merci. Bu yemeği babanızın hatırası için yaptırdım.
Madame Nina babana aşıktı ve Pierre bunu öğrendi. Ama ne babanın Türklere çalıştığını ne de Nina ile arasındaki ilişkiyi ispat edemedi. Yıllarca bir açık aradı. Babanla birlikte dost gibi işbirliği yaptı ve sabırla bekledi. Karısının ihanetine sebep olan Edip Payidar'ın açığını yakalamak için bir fırsat.
Kendisi bu yemeği çok severdi. Bu eve her geldiğinde eşim Nina'dan bu yemeği isterdi. Eşim de ona bu yemeği yapardı.
Madame Nina babana aşıktı.
Eşinizin anılarına tutulmanız ne kadar hoş. Hazin akıbetine bakılacak olursa çok üzülmüş olmalısınız.
Güzel vatanımız ve onun çıkarları için en çok sevdiklerimizden vazgeçeriz.
Beni buraya bunları anlatmak için çağırmadınız herhalde.
Çok sabırsızsınız.
Sabretmenin ne demek olduğunu çok iyi bilirim.
No, sabretmek sizin için bir erdem değil. Bu ördek için bile daha büyük bir erdem. Bu ördek pişmek için iki gün sabretti. Daha az bekleseydi bu kadar lezzetli olmazdı. Bence yemeğimizi yiyelim, sonra da konuya geçeriz.
Lütfen.